Mucizevi canlar, Londra'dan herkese selamlar. Herkese mucizeler aksın. Buranın hediyeleri nelerdir? Ağustos ayında tekrar dönüyorum Türkiye'ye. Buradaki bir aylık, 5 haftalık İngilizce öğrenme yolculuğum ve maceramı tamamlamış oluyorum. Bunun hediyeleri nelerdir? Bütün bu yaptığım işi ben İngilizce olarak yapmayı seçtim. YouTube kanalımı İngilizce açmayı seçtim. Bütün enerjiyi dünyaya yaymayı seçtim. Bunun hediyeleri nelerdir? Bunun için neler mümkün diyorum canlar. Ve Ağustos ayında yoğun bir eğitim ve seminer programı ayarladım. Çünkü Temmuz ayında ara vermiş oldum Türkiye'de. O yüzden Ağustos'ta beraberiz. Ağustos'ta yoğun bir içerikle beraberiz. Bu içeriklerden biri de yoğun Access the Bars seminerlerim olacak. İlk olarak sizinle 6 Ağustos'ta buluşacağız. Nerede? Bursa'da. Access the Bars Uluslararası Onaylı Uygulayıcılık Seminerim var. 7 Ağustos'ta Bursa'dan İzmir'e geçeceğim. İzmir'de var. Ondan sonra 20 Ağustos'ta Ankara'dayım. 21 Ağustos'ta İstanbul'dayım. Ama daha ötesinde eğer ki talebimiz olursa ve yoğunluk bir enerji akarsa 27 veya 28 Ağustos'ta da Antalya'da Access the Bars'lar açabilirim. Bunun için neler mümkün? Lütfen talebiniz olursa da bildirin. Ama en azından Bursa, İzmir, Ankara, İstanbul bunlardan herhangi birindeyseniz veya buralara gelebiliyorsanız, çünkü her yerden katılımcılarım oluyor benim. İsviçre'den, Zürih'ten de gelen katılımcımız var. Erzurum'dan gelen de var, Hakkari'den gelen de var. Her yerden katılımcılarımız var. Çünkü biz bilinci seçtiğimizde, birbirimizden katkı alacağımıza inandığımızda o mesafelerin hiçbir önemi kalmıyor. Londra'da da buluştuk. Londra'da da Access the Bars semineri verdim. Her yerde her türlü mümkün. Bunun için neler mümkün canlar? Neler yapacağız? Bu bir günlük Access the Bars seminerinde biz videoların çok ötesine geçiyoruz. Videolarımda çok fazla değişim ve dönüşümle ilgili çalışmalar yapıyorum. Ama neyi yapamıyorum? Access Bars'ı yapamıyorum. Çünkü Access Bars özel bir eğitim içeriğidir. Videolarla bu verilmez, verilemez. Yüz yüze bir sınıfta olmamız gerekiyor. 32 tane bar noktası var kafamızda, istasyon var. Ve bu barlarda, istasyonlarda, o yüzden öğretinin adı Access the Bars. Bu barlarda, istasyonlarda tüm yaşamımızı yöneten koşullamalarımız ve bakış açılarımız var. Bizler bu bakış açılarımıza sahip olduğumuz için yaşamımızda birçok şey açığa çıkıyor. Ve bize hizmet etmeyen bakış açılarımız da bize hizmet etmeyen şeyler yaratıyor. Sonlu ve sınırlı bakış açılarımız da sonlu ve sınırlı şeyleri açığa çıkartıyor. O yüzden bunları değiştirmek, bunları dönüştürmek, bunlardan özgürleşmek, çöpleri silmek Access the Bars'ta çok mümkün. Bıdır bıdır konuşan zihnimiz susuyor, rahatlıyoruz, sonsuz varlığımıza açılıyoruz, olduğumuz mucizeyi hatırlıyoruz, kafamıza taktığımız şeyleri artık eskisi kadar takmamaya başlıyoruz. O gün kafa tamamen resetliyor ve şunu soruyorlar, hocam şimdi resetlendi, bu ne kadar sürecek? Siz o gün öğrendiğiniz araçları yaşamınızda ne kadar çok uygularsanız Sadece Bars'ı öğrenmeyeceğiz, bir sürü Access araçları da öğreneceğiz. Ne kadar çok bunları uygularsanız yaşamınızda o kadar çok mucizeler açılıyor. Ben de her seminerin bitiminde mutlaka orada kalırım ve bir Bars seansı alırım. Ben de sürekli Access'in araçlarını yaşamımda uygularım. Sorular sorarım, engel olan şeyler olduğunda, korkular geldiğinde temizlik cümlelerini kullanırım ki temizlik cümlesini biz o gün seminerde öğreneceğiz. Bir sürü mucize bir şey öğreneceğiz. Enerjetik alanımızda temizlikler yapacağız. Tüm sorularınızı cevaplayacağım ve seanslar deneyimleyeceksiniz. Access Bars monolog bir eğitim değil. Yani ben anlatıyorum, siz not alıyorsunuz, öyle bir eğitim değil canlar. Tamamen interaktif ve uygulamalı bir eğitim. Siz iki tane seans veriyorsunuz, iki tane seans alıyorsunuz. Yani herkes iki defa yatacak, iki defa oturacak. Toplamda 4 seans deneyimleyeceksiniz. Ben bu arada sorularınızı cevaplayacağım, kitapçığı kolaylaştıracağım. Bitiminde uluslararası onaylı sertifika veriyoruz. Access the Bars uygulayıcısı oluyorsunuz. Siz seans veriyorken de alırsınız bu arada. Access'in güzelliklerinden biri budur. Kişiyle ortak alanda sizin dönüşmeniz gereken, dönüştürmeniz gereken neler varsa onlar dönüşür. Biz tüm gün boyunca sorular soracağız. Tüm gün boyunca sonsuz varlığımıza açılmak için, sonsuz olasılıklar evrenine açılmak için çalışmalar yapacağız. Çünkü biz neye inanırsak o oluyor. Bizim hangi sınırlı bakış açılarımız varsa onları yaratıyoruz. Hangi sınırsız bakış açılarımız varsa da onlar yaratılıyor. O yüzden işte o sınırlı bakış açılarından özgürleşmek için sürekli bize hizmet etmeyen ve arka planda çalışan duygu, düşünce, hislerden özgürleşmek için Access the Bars mucizevidir. Access the Bars'ın bize en büyük katkılarından biri budur. Artık bize hizmet etmeyen duygu, düşünce ve hislerden özgürleşmemizi sağlar. Çünkü birçok duygu, düşünce ve his bize bir implanttır. Başkaları tarafından çakılan implantlardır. Biz onlardan özgürleştiğimizde o zaman rahatlarız, o zaman sonsuz varlığımıza açılırız. O zaman sonsuz olasılıklar evreni çalışır ama öbür türlü çalışmaz çünkü sınırlı bakış açılarımız vardır. İşte işin özü bu. Hadi bakalım hocam yüz yüze görüşelim diyorsanız gelin Bursa'da, İzmir'de, İstanbul'da, Ankara'da. Hangisi uyuyorsa ve belki de Antalya'da neler mümkün buluşalım. Bunun için neler mümkün? Ekibime ulaşın. recepözerakademi.com'a girin. 0850 350 79 79'dan da ulaşabilirsiniz. Şimdiden katkı olsun, şimdiden mucizeler aksın.